Ders anlatım föyü yirmi. Ünite kuvvet hareket. Konu başlığı tork. Dengenin şartlarından olan Y K S'de dolaylı veya direkt soru gelebilen ya da bilgisi kullanılan güzel bir konu. Hemen başlıyoruz. Tork. Nedir tork? Kuvvetin döndürme etkeni ya da kuvvetin herhangi bir noktaya göre döndürme etkisi şeklinde tarif ederiz tork denilen şeyi. Dolayısıyla bir kuvvetin cismi bir eksen ya da nokta etrafında döndürme etkisine sevgili arkadaşlarım tork diyoruz. Döndürme etkisine tork deriz. Torku da T, P'nin bir tarafını attığımız zaman geriye kalan şeyi T şeklinde biz söyleyebiliriz. T sembolüyle gösteririz. E, vektörel bir büyüklüktür. Vektörel bir büyüklüktür. Birimi de kuvvet ile uzaklığı çarpacağız. Kuvvetin birimi Newton, uzaklığın bir metre, Newton çarpı metre şeklinde sevgili arkadaşlarım S I birim sisteminde göstereceğiz. Bir noktaya göre tork kuvvet ile noktanın kuvvete dik olan uzaklığının çarpımına eşit olur. Yani tork nedir diye sorduğumuz zaman tork F çarpı D'dir. Ama burada az sonra da zaten ifade edeceğiz. Şartımız var. Şart ne? Kuvvet olmalı, uzaklık olmalı. Bu ikisi birbirlerine dik hale getirilmeli, dik olmalı. Bunu yaptığımız zaman sevgili arkadaşlarım o kuvvetin o noktaya göre tork büyüklüğünü bulmuş oluruz. Peki burada olduğu gibi herhangi bir dönme noktasına göre kuvvetin ya kendisi ya da uzantısı eğer geçecek olursa burada kuvvet vardır. Evet, kuvvet sıfır değildir ama bunların hiçbirisinin o sorduğu o noktasına ya da dönme noktasına uzaklığı yoktur. Yani uzaklıkları sıfırdır. Dolayısıyla kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen bütün kuvvetlerin tork etkisi sıfır olur. Yani tork bir eşittir sıfır, tork iki eşittir sıfır, tork üç eşittir sıfır nokta nokta nokta. Bunu devam ettirebiliriz. Kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin tork etkisi yoktur, alınmaz. Ve biz tork sorulduğu zaman torku da sevgili arkadaşlarım kendi aralarında iki çeşit olarak göstereceğiz. İki yöntem ile bulacağız daha doğrusu. Hemen başlıyoruz. Birinci metodumuz, bize bir tane çubuk verilip üzerine kuvvet uygulanmış. Bu kuvvetin O noktasına göre tork büyüklüğü nedir şeklinde sorulmuş. Birinci yöntemde verilen kuvvetin uygulandığı yere değişiklik yapmak yok. Verilen kuvvetin biz ne yapıyoruz? Eksenler üzerindeki bileşenlerini buluyoruz. Burası y eksenimiz, burası da x eksenimiz.
Vektörleri anlatırken bileşenleri bulmayı göstermiştik zaten. Açının komşusunu kosinüsten, açının karşısında sinüsten buluyorduk. O yüzden yataydaki bileşenimiz F kosinüs alfa, düşeydeki bileşenimiz F sinüs alfa. F sinüs alfa burada uzaklığa dik olarak verilmiş ya da bulduk, öyle gözüküyor. Ama F kosinüsün uzantısı bizim tork alacağımız nokta O noktası. Az önce söylemiştik. Kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin tork etkisi olmaz, sıfırdır, alınmaz. O zaman geriye sadece F sinüs kalmış olur. O zaman burada F kuvvetinin torku nedir diye sorduğunda F kuvvetinin biz torkunu F sinüs denilen şey y ekseninde olduğundan F Y olarak gösterelim. O zaman tork nedir? Tork da F Y çarpı D uzunluğu kadardır. Yerlerine yazdığımız zaman F çarpı D çarpı sinüs alfa şeklinde karşımıza çıkmış olur. Unutmayın, kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen hiçbir kuvvetin tork etkisi olmaz. İkinci metodumuz, bazen verilen sorularda kuvveti bileşenlerine ayırma işlemini yapamayız ya da açıyı vermeyebilir. O tür sorularda bizim yapacağımız şey kuvvetin uygulandığı yerde değişiklik yapmadan onun uzantısını alacağız. Onun tık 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 şeklinde uzattık. Uzantısını aldıktan sonra dönme noktasından buradaki uzantıya dik çizeceğiz. Orasında x olarak yazmış olalım. Buradan bir dik üçgen çıktı. Sinüs alfa yazacak olursak sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüs demektir. Buradan x'i çekiyoruz. X eşittir d çarpı sinüs alfa yapar. O zaman burada tork nedir diye sorduğumuz zaman tork eşittir. Kuvvette değişiklik yapmadık. Kuvvet hala F kadar. Ama artık uzaklığımız bizim D değil. Uzaklığımız, dik uzaklığımız X. O yüzden buradaki tork nedir sorusunun cevabı F çarpı X'e eşit olur. X nedir peki? D sinüs alfa. Yerine yazdığımız zaman yine birinci metotta bulduğumuzun aynısı çıkması lazım. Çünkü hangi yöntemle yaptığımız önemli değil. Yöntem ne kadar ne farklı olursa olsun bizim karşımıza aynı sonuç çıkması lazım. Buradaki de zaten F çarpı D çarpı sinüs alfa gördüğünüz gibi aynı şekildedir. Bazı sorularda iki yöntemi de uygulamak zorunda kalabiliriz. O yüzden sadece biri uygulanır, diğeri işte aynı anda uygulanmaz. Öyle bir şey yok. Her iki yöntem de bir soru için aynı anda uygulanabilir. Günlük hayatta çok kullanmış olduğumuz bir şeydir tork. Mesela bu lastik tekerlerinin şeyinde çözülmesinde, araba tekerlerini değiştirirken vidaların işte gevşetilmesinde ya da sıkılmasında Biz oradaki ne yapıyoruz? E, aletten faydalanıyoruz. Orada tork eksini uyguluyoruz. Buradan F kuvvetiyle ittiriyoruz ya da buradan F kuvvetiyle yukarı doğru çektiriyoruz ki dönme noktası şurası. Oraya uzaklığı F çarpı D, F çarpı D şeklinde karşımıza bijon anahtarıdır bunun adı. Ee, şöyle yazalım. Bijon. Burada mesela biz tork etkisini kullanırız. Hatta buradaki kolların uzunlukları ne kadar fazla olursa e, o kadar kolay vidayı çevirebiliriz. Ya da vidayı çevirirken, açarken ya da sıkıştırırken bizim elimizdeki tornavidanın eğer kolu ince olursa bunu zorlanarak vidayı evet çeviririz. Oradaki esnek zemine e, işte iteriz, belli bir yol almasını sağlarız ama e, eğer tornavidanın kolu daha kalın olursa e, bizim bu işi çevirme ya da döndürme işini, çıkarma ya da sıkıştırma işini daha kolay yapabildiğimizi göreceksiniz. Niye? Çünkü tornavidanın daha büyük, yani kollarının şurasının daha fazla olması, dönme noktasının olan dik uzaklığı ya D'nin daha büyük olmasıdır. F çarpı D, D ne kadar büyük olursa F de yanında o kadar küçük olur sevgili arkadaşlar. Torkun yönü sağ el kuralıyla bulunur. Kuvvetin uygulandığı yöne doğru dört parmağımızı açtığımız zaman avcumuzun içi döndüğü noktaya doğru bakar. Bunlara dik olarak açılan baş parmağımız da bize torkun yönünü sevgili arkadaşlarım göstermiş olur. Dolayısıyla kuvvetin yönüne doğru dört parmak açılır. Avcumuzun içi döndüğü noktaya doğru çevrilir. Bunlara dik olarak açılan baş parmak torkun yönünü gösterir. Günlük hayatta yaptığımız bir şey aslında bu. E, su içerken musluk mesela işte elimizi yüzümüzü yıkarken açtığımızda sağ elimizde eğer musluğu çevirme yönü ne tarafa doğruysa torkun yönü o tarafa doğrudur. Ya da su içerken kapağı çevirdiğimiz zaman ne yaparız? Açma kapama işini yapıyoruz. Kapağın hareket yönü direkt torkun yönüdür şeklinde onu günlük hayattakilere de özdeşleştirebiliriz. Ama kural olarak dört parmak kuvvetin yönünde açılır. Avucumuzun içi döndüğü noktaya doğru bakar. Tork da baş parmaktır ve bunları dik açılan baş parmak onun yönünü gösterir sevgili arkadaşlarım. Birinci örneğimiz, bize iki tane kuvvet verilmiş. O noktasına göre torkların büyüklüklerini bul demiş. Burada her kare bölmeler eşit aralıktır diyor. Her bir kare bir birim. O yüzden F'nin büyüklüğü iki birim. E, kuvvet iki birim. Döndüğü noktadan uzaklığı da bir birim. O zaman iki birim kuvvet, bir birim uzaklık. iki çarpı birden iki bölü. F ikinin büyüklüğü bir birim. Döneceği noktaya olan uzaklığı da iki birim. O zaman kuvvetin kendisi bir ama uzaklık dik uzaklık iki. Üst taraf iki, alt taraf iki. Oranladığımız zaman karşımıza sevgili arkadaşlarım bir çıkmış olur.
Örnek iki. Bir F kuvveti yirmi Newton'luk O noktasına elli üç derecelik açıyla uygulanmış. K noktasına göre demiş. Acaba torkunun büyüklüğü neye eşittir? Ama Newton metre cinsinden bakın istiyor arkadaşlar. O yüzden burada elli santimetre uzunluğumuz var. Hemen onu sıfır virgül beş metre yapar. Çevirdik metreye. Verilen kuvvet burada dik olarak uygulanmamış. O zaman biz iki tane yöntemden birisini uygularız. Burada bileşenlerini ayırma yöntemini kullanalım isterseniz. O noktasına göre biz bileşenlerini bulduğumuz zaman buradaki F X'in uzantısı sevgili arkadaşlar K noktasından geçer. Onu almamıza gerek yok. O zaman buradaki F Y denilen şey lazım bize. F Y de kuvvet çarpı burada açımız elli üç derece sinüs. O zaman F çarpı sinüs elli üç. F'in büyüklüğü yirmi. Sinüs elli üçün değeri sıfır virgül sekiz. yirmi çarpı sıfır virgül sekizden sevgili arkadaşlar karşımıza on altı Newton'luk büyüklük çıkar. O zaman şimdi kuvvet var. Evet. Dik uzaklık var. Evet. O zaman kuvvetin kendisi F Y. Dik uzaklığımız da D kadar burada. D sıfır virgül beş metre olarak bulmuştuk. Çevirdik. on altı çarpı sıfır virgül beş karşımıza sekiz olarak çıkar. sekiz Newton çarpı metredir. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü örneğimiz. Biz demiştik yine az önce, eğer dört parmak kuvvet yönünde açılır ve avucumuzun içi de döndüğü noktaya doğru bakarsa bunlara dik olarak açılan baş parmak sevgili arkadaşlarım e, torkun yönünü gösterir. Bu verilenlere bakarak dört parmağımızı F yani artı x yönüne doğru açtık. Avucumuzun içi de A, eksi y'ye doğru bakıyorsa buradan da sevgili arkadaşlarım torkumuzun yönü otomatikman eksi z tarafına doğru çıkar. Torkun yönü eksi z, yani cevabımız B seçeneğidir. Örnek dört. O noktası etrafında X Z düzleminde dönebilen dairesel K levhasına eksi Z yönündeki F kuvveti şekildeki gibi uygulanmakta. Burada sevgili arkadaşlarım kuvvet çarpı olarak gösterilmiş. Bu sayfadan içe doğru demektir. Sayfadan içe doğru. Buradaki verilen şekle göre sayfadan iç taraf zaten ifade etmiş sorusunda da eksi Z tarafına doğru. Biz şimdi ne yapıyorduk? Dört parmağımızı e, kuvveti gösterici şekilde açtık. Döndüğü nokta O noktası olduğu için avucumuzun içi döndüğü noktaya doğru eğer çevirirse ki onu da döndüğü nokta şeklinde şöyle O'ya doğru çevirmiş olalım. O zaman sevgili arkadaşlarım şöyle de eksi Z yönünde de kuvvetimiz vardı. O zaman bu verilenlere bakarak da e, açılan bunlara dik olarak açılan baş parmağımızın sevgili arkadaşlarım artı X tarafına doğru olduğu hemen görülebilir. Bu tarafa doğru bir e, torkun yönü vardır. Şöyle tork. Yani cevabımız artı X şeklinde.
Bileşke tork. Bize bazen sorularda bir tane değil de birden daha fazla kuvvet verecekler ve diyecekler ki yine bunların falan noktaya ya da filan noktaya göre bileşkelerini bul. Bizim o noktaya göre bunların bileşkelerini bulabilmemiz için döndürme etkilerini, yani döndürme yönlerini bulmamız lazım. Mesela buradan F biri kuvvet yönünde açtığımız zaman kendisi bize yön verecek zaten. Böyle olursa eğer adını artı, böyle olursa eksi dese. Burada verdiği şu soruda şu an için öyle yapmış zaten. O zaman biz saat yönünün tersini döndürenler için döndürme etkisini artı olarak, tersinde de eksi olarak alacağız. F bir ve F iki bu verilen O noktasına göre sevgili arkadaşlarım bizi ne yapmak istiyorlar? Artı yönde. F üçte tersine doğru döndürmek istiyor. Eksi yönde. Artık biz bunları kendi aralarında artılar ve eksileri topladıktan sonra kim daha büyük olursa büyükten küçüğü çıkarırız. Karşımıza sevgili arkadaşlarım bileşke tork çıkmış olur. Dolayısıyla bileşke tork, toplam tork, bunu toplam işaretini matematikte böyle gösteriyorlar. O yüzden biz bunu, şurası bileşke ya da toplam demektir matematikte. Toplam tork ya da bileşke tork dediğimiz gibi kimin tork etkisi daha büyük olursa biz bunları toplar, büyükten küçüğü de sevgili arkadaşlar çıkararak torkun yönünü bulmuş oluruz. Buradaki verilen şekle göre F bir işareti olarak artı almıştı. F bir D artı F iki iki D. Bu bizim O noktasına göre torkları. İkisinin toplamından F üç çarpı D'yi çıkardığımız zaman bileşke torkumuz bu verilen şekil için sevgili arkadaşlarım kalmış olur. Önemli. Tork bir noktaya göre büyüklüğü değişen bir niceliktir. Noktanın konumu değiştiğinde torku da değişir. O yüzden bize verilen sorularda siz bileşke torku bulurken kuvvetleri tek bir noktaya getiremezsiniz. Sebep, bize o noktanın torku sorulmuş. Eğer kuvveti o noktadan başka yere götürürsek, taşırırsak başka bir noktanın torkunu bulmuş oluruz. O da soruyu yanlış yapar. O yüzden size verdiği sorularda kuvvet nereye uygulanmışsa o uygulandığı yerde değişiklik yapmak yok. Biz sadece eğer o verilen kuvvet dik olmazsa onların bileşenlerini alırız ya da kuvveti uzat dik çiz şeklinde yöntemlerimizden bileşke torku bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Örnek beş. O noktası etrafında yatay dönebilen bir e, dikdörtgen şeklindeki levhamız var. K levhası. F kuvvetlere uygulanmış şekildeki gibi verilenlere göre K levhası hangi yönde kaç F'de döner demiş. Şimdi üstteki F O noktasına göre sağ elimizi uygularsak eğer artı tarafa doğru döndürmek istediğini, diğer taraftaki F'nin de arkadaşlar F kuvvetine yönünde açtığımız zaman avucumuzun içi döndüğü yere baktığı zaman eksi yönde döndürmek istediğini görebiliyoruz. O zaman bu verilenleri yazalım. Bileşke torkumuz eşittir. Artıdan başlıyorum önce. F'nin buraya olan dik uzaklığı D kadar zaten. O zaman kuvvetin kendisi F kadar, uzaklık D kadar. Artı diğer kuvvetimiz Eksi yönde olduğu için eksi F D yazdım. Onun da O'ya olan dik uzaklığı sevgili arkadaşlarım iki D kadar. iki D. Bu ikisini topladığımız zaman eksi iki F D'den artı F D çıkarsa eksi yönde F çarpı D çıkmış olur. Cevabımız eksi yönde bir, yani E seçeneğidir. Altıncı örneğimiz O noktası etrafında yine dönebilen bir yarım daire var. iki F ve F büyüklüğündeki kuvvetlerimiz şekildeki gibi etki etmekteler bu X cismine. X levhası demiş, hangi yönde kaç fare büyüklüğünde momentle. Moment denilen şey sevgili arkadaşlarım, eskiden bunun ismini yani tork denilen şeyi tork eşittir moment şeklinde veriyor idik ya da öyle gösteriliyordu. Daha sonradan dönme etkisiyle beraber anıldığından dolayı bunu tork olarak değiştirdik ve tork olarak artık ifade edilir. Ama bazı sorularda burada olduğu gibi e, moment lafını da göreceksiniz. ÖSYM'nin eski sorularında da bununla çok rastlarsınız. Tork eşittir moment. Yani farklı bir şey istemiyor burada. Bizden torku istemekte. Şimdi O noktasına göre sevgili arkadaşlarım e, bileşke torku istiyoruz. Verilen yöne göre iki F büyüklüğündeki olan artı yönde, F büyüklüğünde olan eksi yönde döndürür. Buraya olan dik uzaklıkları belli zaten. Hemen yazıyoruz. Bileşke tork eşittir. Artı olan iki F'nin O'ya olan uzaklığı sevgili arkadaşlar iki R kadar. iki R. Diğeri eksiydi. F çarpı onun da R'ye olan uzaklığı, O'ya uzaklığı R kadar. Buradan dört fareden bir fare çıkarsa geriye artı yönde üç fare kalmış olur. Cevabımız da artı yönde üç fare yani C seçeneğidir. Çözümlü örneğimiz bize burada kuvvetler verilmiş ve O noktasına göre acaba e, bileşke torkumuz kaç F D büyüklüğünde şeklinde sorulmuş. Buradan arkadaşlar iki F ve F zaten direkt eksen üzerinde olduğu için onları sadece kuvveti uzat, e, dik uzaklıkları bul şeklinde yaparız ama F büyüklüğündeki olan kuvvet e, uzatıldığı zaman dik hale gelmez. O yüzden burada e, birinci yöntemimiz olan bileşenlerini ayırmayı kullanmış. F'yi bileşenlerini ayırdığımız zaman bir tane bileşeni yatayda, bir tane bileşeni düşeyde. Bunların her ikisinin de O'ya olan uzaklıkları vardır. F'nin işareti artı, diğer F'nin işareti artı ama iki F'nin işareti saat yönünün tersine doğru döndürülen eksi. Buradaki verilenlerden F'nin düşeyi sıfır virgül sekiz F. Bunun kuvveti uzat, dik çiz yaptığımız zaman O'ya olan uzaklığı dört D'ye kadar. sıfır virgül sekiz çarpı dört D. Öbürü sıfır virgül altı, kuvveti uzat, dik çiz yaptığımız zaman orası üç D'ye kadar. E, F kendisi O'ya dört D uzaklıkta, F çarpı dört D. Bunların hepsi artı yöne döndürüyorlardı. Diğer iki F büyüklüğü de sevgili arkadaşlarım ters yönde, yani eksi yöne döndürmekte. Dolayısıyla iki F'nin de burası uzaklığı zaten üç D'ye kadar. iki F çarpı üç D. Buradan artı yöne döndürmek isteyenler dokuz F'de, diğeri eksi altı F'de çıkmış. Bileşkemizde artı yönde üç F D'dir. Verilen şıklardan da D şıkkıdır şeklinde sorumuzu çözmüş. Genel dengede biz torku kullanacağız. Torkun dengenin iki tane şartı vardır sevgili arkadaşlarım. Bir cisim eğer dengededir ya da sabit hızla gidiyordur şeklinde cümle kullanıyorlarsa biz iki tane şartın sağlandığını, dolayısıyla o yüzden dengede kaldığını söyleriz. Bir cismin dengede kalabilmesi için üzerine eklenen bileşke tork ve herhangi bir noktaya göre bileşke, bunlar yerlerini değiştirelim. Alt tarafa tork yazalım. Üst tarafa da sevgili arkadaşlarım kuvvet. Kuvvet. Bizim üzerine herhangi bir cisme bir ya da birden daha fazla kuvvet uygulandığında sevgili arkadaşlarım, bunların dengede midir, dengede değil midir sorusunun cevabını bulabilmemiz için üzerine eklenen toplam kuvvetlerin ve üzerine eklenen bu kuvvetlerin döndürme etkisi, yani toplam torklarının sıfır olması lazım. İki şartımız var dediğimiz gibi toplam kuvvet eşittir sıfır. Biz bunu söylerken sağa asılanlar sola asılanlara, yukarı asılanlar aşağı asılanlar eşittir diyebiliriz. Yani x eksenindekiler kendi aralarında, y eksenindekiler kendi aralarında diye genelleme yapılabilir. Toplam kuvvet eşittir sıfır olmalı. Toplam tork eşittir sıfır olmalı. Eğer size verdikleri soruda sistem dengede diyorsa bu iki şart sağlanıyordur. O yüzden dengededir deriz. Eğer size sistem dengede kalır mı diye sorarlarsa bu iki şart sağlanırsa dengede kalır. İki şarttan birisi sağlanır, diğeri sağlanmazsa sistem dengede değildir. Mesela birincisinde toplam kuvvet eşittir sıfır ama bunların O noktasına ya da herhangi bir noktaya göre toplam torkları sıfır olmadığından sistemimiz ne yapmaz? Dengede kalmaz, sürekli döner. İkincisinde bu sefer toplam torkları üstteki F sağa döndürmek isterken alttaki F sola döndürmek ister O noktasına göre. Evet, burada bu sefer toplam torkları sıfır. Ama toplam kuvvet sıfır mı? Hayır, şu an iki tane F kuvvet de sağa doğru asılmakta. E, sola doğru asılan bir şey olmazsa bunlar dengede kalır mı? Hayır, kalmaz.
Üçüncü şekilde sağa ve sola olan kuvvetler var. Burada hem toplam kuvvet sıfır hem de toplam tork sıfır. O yüzden sistemimiz burada dengelidir. Dediğimiz gibi dengenin iki tane şartı vardır sevgili arkadaşlarım. Birinci şartımız toplam kuvvet eşittir sıfır olmak zorunda. Toplam kuvvet eşittir sıfır denilen şeyi ben tekrar yazıyorum. Toplam F X'ler kendi aralarında sıfır olmalı. Toplam F Y'ler kendi aralarında sıfır olmalı. İkinci şartımızda toplam tork eşittir sıfır. Yani sağa döndürenlerin torku sola döndürenlerin torkuna, yukarıya döndürenlerin torku aşağı döndürenlerin torkuna eşit olmak zorunda. Yedinci örneğimiz eşit bölmeli türdeş çubuk ile X, Y cisimleri destek yardımıyla şekildeki gibi dengede. X, Y cisimlerin ağırlıkları sırasıyla P X ve P Y. Şimdi türdeş dediğinden çubuğun ağırlığı olsa bile biz zaten destek noktasına göre buradan tork alacağız. Çubuğun ağırlığı olsa bile hiç onu almamıza gerek yok. Çünkü demiştik yine kendisi ya da uzantısı dönme noktasından, yani torku alacağımız noktadan geçen kuvvetlerin tork etkisi olmaz. O yüzden G türdeş bir çubuk olduğundan ağırlığını alsak bile tekrar söylüyorum tork etkisi burada yok. O zaman X destek noktasına göre cismi sola döndürmek isterken Y onun tam tersini döndürmek ister. Böyle dengede olduğuna göre sağa döndürenlerin tork büyüklüğü sola döndürenlerin tork büyüklüğüne eşittir. Öyleyse arkadaşlarım P X çarpı P X'in desteğe olan uzaklığı iki, P Y çarpı P Y'nin de desteğe uzaklığı bir. Bizden P X bölü P Y nedir onu istiyor. P X bölü P Y'yi buradan yalnız bıraktığımız zaman karşımıza sevgili arkadaşlarım bir bölü iki çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci örneğimiz ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli bir çubuktan bahsediyoruz. Destek noktasına göre bunlar dengede kaldıklarına göre desteğin sağındakilerin tork büyüklüğü desteğin solundakilerin tork büyüklüğüne eşit olmalı. Hemen yazalım. X'in desteğe olan uzaklığı bir. O zaman buradan sevgili arkadaşlarım P X çarpı bir eşittir. Başka solda da bir şey yok. Y P büyüklüğündeymiş. O zaman bir P çarpı bir artı Z'nin büyüklüğü iki P kadar, uzaklığı da sevgili arkadaşlarım üç. O zaman iki P büyüklüğündeki Z çarpı desteğe olan uzaklığı üç. Sağ tarafta iki çarpı üç altı, bir daha yedi yaptı. Buradan da sevgili arkadaşlarım P X nedir sorusunun cevabı yedi P yapmış olur. Bize şimdi eğer X nedir diye sorsa yedi idi cevabımız. Ama sorduğu o değil. Sorduğu ne? Sorduğu destek tepkisi.
Destek tepkisi yukarıya doğru. O zaman dengenin hemen o kuvvetle alakalı şartına geldik. Toplam kuvvet eşittir sıfır olmalıydı. Yukarıya asılan kuvvetler aşağı asılan kuvvetlere eşit olması lazım. Yukarıya asılan sadece N var. Aşağı asılan P X var. Aşağıya asılan P Y var. Aşağı asılan P Z var. Öyleyse arkadaşlarım P X'i yedi P diye bulmuştuk zaten. yedi P artı P Y'yi P olarak vermişti. Artı P Z'yi de iki P olarak vermişti. Bunları topladığımız zaman yukarıya olan destek tepkisi N direkt aşağıya olan e, ağırlıklara yani on P'ye ne olur sevgili arkadaşlarım? Eşit olur. Cevabımız C seçeneğidir. Bunun daha pratik bir çözümü de var. Nedir o? Direkt neyi hemen bulmak istersek torktan buluruz. X'in olduğu yere göre tork alsak N çarpı X'in olduğu yere uzaklığı ne kadardır bunun? bir. Biz burada X'e göre tork alırsak X'in de uzantısı buradan geçtiğinden X'i bulmaya da hiç gerek kalmaz. O zaman direkt olarak sevgili arkadaşlarım N çarpı bir eşittir. Y'nin buraya uzaklığı bu sefer iki. P çarpı iki artı Z'nin buraya uzaklığı dört bölme iki P çarpı dört. Buradan da N eşittir. iki çarpı dört sekiz yapar. iki P sekiz P daha on P yapmış olur. N tepki kuvveti direkt on P'dir diye tek bir hamlede bunu çözebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Hangisi daha kolaysa onu kullanabilirsiniz. Dokuzuncu örneğimiz eşit bölmeli düzgün ve türdeş çubuk P ağırlığındaki X cismi makaralar ve destek yardımıyla şekildeki gibi dengede. Buna göre türdeş çubuğun ağırlığı kaç P'dir şeklinde sormuş. Aynı ip üzerinde aynı gerilme kuvveti vardır sevgili arkadaşlarım. Buradan biz önce X'i gittiği yere kadar götürelim. İpte gerilme biliyorsunuz her tarafta aynı gerilme vardır. İp o yüzden bağlı olduğu her şeyi ne yapar? Çeker. O zaman bu ip buradan çubuğu ne yapar? Yukarıya doğru şöyle X'in büyüklüğü şurada P kadardı. O zaman P büyüklüğüne kuvvetle çeker. Kendisi e, eşit bölüm düzgün türdeş çubuk P ağırlığındaki X cismi makaralar ve destek yardımıyla şekildeki bir dengede. Buna göre türdeş çubuğun ağırlığı kaç P'dir? Yani buradaki açıklamada makaranın ağırlığı vardır dememiş. O zaman biz makaranın ağırlığı yoktur kabul ederek sevgili arkadaşlarım, şuradaki ip gelmesinde burası bir P kadar, burası bir P kadar. O zaman buradan da yukarı doğru iki P vardır yazabiliriz. Türdeş bir çubuktan bahsediyoruz.
Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölmenin tam ortasından, yani şuradan aşağı tarafa doğru çubuğumuzun ağırlığını G olarak aldık. Destek noktasına göre tork alırsak o zaman bunların ne olması lazım? Birbirlerine eşit olması lazım. Yukarıya döndürmek isteyenlerin tork büyüklüğü aşağıya döndürmek isteyenlerin tork büyüklüğüne eşit olur. Desteğe göre arkadaşlarım yapıyoruz. P'nin buraya uzaklığı şurası bir, iki, üç, dört. O zaman P çarpı dört artı iki P'nin de oraya uzaklığı sevgili arkadaşlarım iki kadar eşittir. G çarpı iki. Şimdi sol tarafta iki çarpı iki dört, dört daha sekiz yaptı. Buradan sekiz P eşittir. iki tane G ağırlığı varsa G ağırlığımız sekiz bölü ikiden dört P büyüklüğündedir. Cevabımız D seçeneğidir.